Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videomda sizlere çok önemli bilgiler vereceğim. Hepinizin bildiği gibi Mobile Legends oyunu yakın zamanda etkinlik takvimini açıkladı. Bu takvimde birçok etkinlik bizleri bekliyor ve birçok ödül alacağız. Kostümünden kahramanına kadar ve birçok değerli eşyayı da alacağız. Peki burada en önemli soru şuydu. Şöyle bir etkinlik var arkadaşlar. Sınırlı süreli kostüm dönüşümü. Şimdi git diyelim. Etkinliğimiz bu. Yıl dönümü kutusu etkinliği. Yani namı diğer parti kutusu etkinliği. Bu etkinlik geldi. Şu anda bu etkinlikte benim sadece o kadar kostüm arasında bir tane Rafael Elit yok bende. Biyomedik kostümü. Onu da bu etkinlikte şu an sizlerin huzurunda alacağım. Ama birçok kişi soru soruyordu. Etkinlikle ilgili ücretsiz çevirmeler gelecek mi? Evet arkadaşlar, gelecek. Şimdi o detayları vereyim sizlere. 25 Eylül'de etkinlik gelecek. Bu etkinlikle birlikte ücretsiz biletleri toplayacağız. Sanırım adı Alacakaranlık Biletleri etkinliği olacak. Oyuna giriş yaptığınızda bir hediye kutusu alacaksınız. Arkadaşlarınızla bir klasik sıralı kulüp maç oynadığınızda iki tane hediye kutusu alacaksınız. Etkinliği bir kez paylaşarak iki tane daha alacaksınız. Toplam 20 elmas yükleyerek 4 tane daha hediye kutusu alacaksınız. Toplam 100 elmas yükleyerek 4 tane daha alacaksınız. Tabii ki 100 elmas yüklediğinizde 20'yi de yüklemiş olacaksınız. Toplamda 100 elmas harcadığınızda 4 hediye kutusu daha alacaksınız. Yani 100 elmas harcamayı herhangi bir yerde yapabilirsiniz. Ama sonraki görev çok önemli. Zaten ekranda görüyorsunuz. Yıl dönümü kutusu etkinliğinde 250 elmas harcadığınızda da 5 tane daha alacaksınız. Yani toplamda 22 tane hediye kutusu oluyor. Sandık gelirse sandıktan da bir tane verir herhalde. Keşke iki tane verse de iki tane epik çevirme alsak. O sürpriz olabilir arkadaşlar. En az 22-23 tane hediye kutusu alacağız. Ama Mobile Legends oyunu sürpriz yaparsa 2 tane gelişmiş bilet alıp epik çevirme yapabiliriz 5'li arkadaşlar. Bu da olabilir. Onu da belirteyim, söyleyeyim sizlere. Biraz da değişim listesinden bahsetmek istiyorum. Gelişmiş Alacakaranlık biletinden almak için 12 adet hediye kutusu gerekiyor. Sınırı da 2 tane arkadaşlar. İnşallah Mobile Legends oyunu 2 tane bilet verir bize. İnşallah gelişmiş olandan. Diğer Alacakaranlık biletinin normal olanı var. Onun içinde 4 tane hediye kutusu gerekiyor. Onun da sınırı 2 tane. Normalde Mobile Legends oyunu ne yapıyordu? Bir tane gelişmiş bilet, 2 tane de normal bilet veriyordu. Geri kalan biletlerle de küçük amblem paketleri alabiliyorduk. Onun da sınırı zaten 20 taneydi. Hepinizin bildiği gibi bu tarz etkinliklerde ben çekiliş yapıyordum. Çekilişle birlikte belirlediğim abonelerimin hesaplarına giriş yaparak ücretli ücretsiz bütün görevleri tamamlıyordum ve en iyi kostümleri sizlere çıkartmaya çalışıyordum ve bunları da video haline alıp YouTube kanalımda paylaşıyordum. Bununla ilgili Yine çevirmeler yapacağım. Yine birçok hesaba gireceğim ama bu sefer YouTube'dan yapmayacağım arkadaşlar. Nereden yapacağım? Açıklama kısmında bulunan Discord'dan yapacağım arkadaşlar. Siz de açıklama kısmındaki linke tıklayarak Discord'uma gelin. Aktif olun ve belli levele ulaşın. Uzun zamandır çekiliş yapmadım çünkü Discord'da. Belli leveldeki arkadaşların hesaplarına giriş yapıp onları mutlu etmek istiyorum. Dediğim gibi sizler de açıklama kısmındaki linke tıklayıp Discord'uma gelerek orada aktif olun. Belli bir levele ulaşın. Belli roller alın ve bu tarz etkinliklerden faydalanın. Hatta bunun dışında benimle oyuna girersiniz, muhabbet ederiz. Oyunla ilgili sorular sorarsınız, pire bulursunuz, arkadaş bulursunuz. Eğlenceli bir Discord ortamımız var. Hepinizi bekliyorum. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Şimdi gelelim çevirmelerimize abi. Tek tek çevirme yapıyorum. Amacım Rafael'in kostümünü çıkartmak. Feni Elit geldi abi. Tamam. 250 elmas harcadık. 60 parça aldık. Bir 250 daha çeviriyorum. Tamam, bu geldi. Kaç parça alacağız buradan? 90 oldu. Bir tane daha çevirelim abi. Sıkıntı yok. Rafael belki çıkar diye yapıyoruz ama yok. Bakalım eliti kaç alıyoruz? Şu an 120, 240 lazım. Şu an bende olmayan bir tek o var. Oğlum zarara mı giriyoruz lan tek tek çevirerek? Bence zarar abi ya. Neyse ya. Keşke şey yapsaydım arkadaşlar. Yanlış yaptım gibime geliyor ama. Dur bakalım. 180 oldu. Aa, zaten ne kaldı geriye? Şöyle devam etsin. 180. Şöyle bir tane daha çevirelim. Tamamdır. Hop. Evet. Olmayan kostümü alacağım. Benim için çok iyi. Evet. Rafael'in bu kostümü bende yoktu. Artık yani nasıl diyeyim sizlere? Parti kutusu mu diyeyim, ne diyeyim ona? Hepsi var abi. Bütün kostümlere sahip olduk artık. Şahane ya. Hesabımı Türkiye'nin en iyi hesabı yapmayı planlıyorum ama hayırlısı olsun arkadaşlar. Şöyle bakalım. Profilimize de tıklayalım. Geri geliyorum. Ha. Şöyle profilimizde de bakalım. 109 kahraman, 532 kostüm var. Rafael'in kostümünü de aldık. Çok iyi oldu bu. Şu anda 532 kostüm var. Biraz hesabımı tanıtayım sizlere. Şöyle kostümler kısmına gelelim. Guinevere'ın kostümü yok bende. Kof etkinliği gelecek yine. Oradan alabilirim onu. Hatta marketten alma imkanımız bile olacak. Layla bir daha alma imkanım olur mu bilmiyorum. Zilong, Mia, Gord, Alucard bunları alabilirim. Çünkü niye öyle diyorum? Çantama baktığınız zaman arkadaşlar şu anda 312 tane büyülü çark iksirim var. Hatta 400 olmasına ne kaldı ki? 88 kaldı sanırım. Bununla ilgili videoda çekeceğim zaten. 2 tane legend cepte diyebiliriz. Tamam. Zilong'u alabilirim. Gelir o yıldız üyelikle. Maşa'yı da alabilirim.
Şu Alpa kostümü ve Nana kostümünde ben oyunu aktif oynuyordum. Nasıl alamadım bilemiyorum abi ya. Alpa'da hatta şu zar atıyorduk ya. Bir sürü zar biriktirmiştim. Onun videosunu alacaktım toplu falan bir şey derken o kostüm arada kaynadı. Bumblebee'yi zaten alacağım. Mia'yı da zaten alacağım. Bunun dışında bakın diğer kostümlerin hepsi bende var. Sadece bakın 5, 10, 15 tane, 14 tane kostüm bende yok. 14 kostümün zaten 10 tanesini falan kesinlikle alırım. Yani bir tanesinden emin değilim. O da Layla'nın şu kostümü. Bunu geçtik. Renklendirmeler var arkadaşlar. Renklendirmelerde şöyle bir aptallık yaptım, affedersiniz. Şu Cloud'un renklendirmesi var ya. Lan MSC kostümü gelmiş. Çerçeveyi almışsın, heykeli almışsın, kostümü almışsın. Markete girip renklendirmeyi almayı unutmuşum. Renklendirmelerle ilgili de Mobile Legends oyunu güzel bir etkinlik getirecek. O etkinlikte renklendirilmiş kostümleri alabileceksiniz. Şu an renklendirilmiş olarak bakarsak olaya 5, 10, 11 tane renklendirilmiş kostüm eksik. Yani toplam 25 tane kostüm eksik hesapta. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Hesabım güzel hesap. Ha bu arada bunları anlatırken ego kasmak falan amacım değil. Sadece hani izliyorsunuz falan, hesabımı görmenizi istedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.